Abi görüşmeyeli.
Evet.
Hemen soruyorum. Pelin Hanım şaşırttı mı sizi?
Vallahi yani Pelin Hanım şaşırttı. Yani Pelin Hanım çok şaşırttı. Çok maharetli ve ciddi komedi yeteneği olan bir hanımefendiymiş. Zaten iyi bir aktrist ama sahnede, tiyatroda, Selçuk'un metninde, çünkü çok iyi bir tekst. Bu kadar iyi performans sergileyeceğini tahmin etmiyordum. O da benim ayıbım olsun. Korhan'a bayıldım.
İlk tiyatro oyunuydu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam Pelin Hanım'ın.
Bilmiyorum ama hani benim gördüğüm ilk gibi değildi yani. Hani bayağı yetenekli, çok tatlı bir hanımefendi. O teksti çok sevdim. Bayağı güzel bir tekst. Oyuncu arkadaşlar çok iyiler. Korhan'a bayıldım. Barış'a bayıldım. Murat zaten öldürdü beni gülmekten. Genel olarak bütün oyuncu arkadaşlar çok iyiler. Çok komik bir oyun, çok eğlenceli bir oyun. <laughs> Bir ara gözlerim falan yaşardı. İyi ki tiyatro yapmışlar. İyi ki Selçuk tiyatro yapmış.
Sizin var mı peki böyle bir düşünceniz?
Seyirci olarak böyle çok güzel.
<laughs> Peki hani böyle bir tiyatroya karar verseniz hani nasıl bir şey olur? Sizden nasıl bir şey çıkar? Komedi üzerine mi, dram üzerine mi?
Yani komedi olacağını zannediyorum. Komedi çünkü çok güzel bir şey. Az önce böyle 1000 kişi falan vardı içeride. Hep bir ağızdan güldük. Çok güzel, bayağı gözlerim yaşardı. İnsanları bu kadar güldürmek çok eğlenceli bir şey. Gülmek de çok eğlenceli bir şey. O yüzden komedi olur diye düşünüyorum ben de.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Vallahi işte böyle arkadaşlarımızın oyununa geldik. Gayet mutlu ve tatlıyız. Güzel tatlı şeyler yapacağız. Bakalım, sürpriz olsun.
Düğün Dernek serinin devamı geliyor galiba bildiğimiz kadarıyla.
Vallahi yani şu an bir bilgim yok onunla ilgili. İnşallah olur bir gün.
Peki kadro aynı mı olacak? Kadro değişiklikler olacak mı?
Hiç bilmiyorum vallahi ya. Yani hani çünkü şu an tamamen bütün enerjimiz bununla alakalı. Ama tabii ki çok güzel bir senaryo Düğün Dernek 3. Neden olmasın? Bakalım kısmet.
Hayırlısı diyelim abi. Çok sağ ol.
Eyvallah. Hayırlısı olsun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.